Ah ey benim tertemiz mukaddes Meryem'im!
Allah'ım, bu zavallı kuluna yardım et.
Onu nereye sakladınız? Peygamberlik ve Yehova'nın sesini duymak gibi iddialarda bulunmak yetmiyor muydu? Başka ne tür bir saygısızlıkta bulundu ki onu sakladınız ha?
Hastalığı nedir peki? Niçin mabetten çıkarken sürekli karnını tutuyordu? Söylesene neden?
Niçin Yusuf ve Zekeriya ev ev onu arıyorlar? Bize söyle Elizabeth. Ne tür bir karın ağrısı vardı?
Neden ondan bir haber alınamıyor?
Meryem şu anda nerede?
Meryem bir seyahate çıktı.
Seyahate mi? Hem de gizlice. Gizlice mi çıktı söyle.
Meryem sizden ve sizin gibilerden bıktı, usandı. Şimdi bizden ne istiyorsunuz? Niçin bizi azarlıyorsunuz?
Sen ve o yalancı kocan o büyücü kadını ne zamana kadar saklayabilirsiniz? Onu bulacağız ve saklamak istediği günahını aşikar edeceğiz.
Ne demek istiyorsunuz? Ne günahı?
Aa, bunlar ne diyorlar? Hayır Allah'ım. Hayır Allah'ım. Hayır, acı ona. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.